Ne habersiniz kardeşlerim? Ben Fantastikceo. Üzülerek söylüyorum ki bir duyuru yapmak zorundayım. Çarşamba günü bilgisayarın bozulduğunu size haber vermiştim ve cumartesi günkü Dragon Ball videosunun altına bilgisayar bozuldu, pazartesi günü videolar gelmeye devam edecek demiştim veya en geç salı gününe gelmeye devam edecek demiştim. Ama maalesef bilgisayarın anakartı yanmış ve oyun bilgisayarı olduğundan anakartı bir milyardan fazla bir para ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki anakart neden bu kadar pahalı? Zaten bilgisayar ondan daha mı pahalı falan diyeceksiniz veya böyle sorulara ben kendim maruz bırakıyorum. Bilgisayar da zaten üç dört milyarlık bir şeydir herhalde. Onun bütçesini uygulayamam. Evet, üzülerek söylüyorum ki anakartı alacak şu anda gücüm yok ve herhalde anakartı bir ay içerisinde alırım diye düşünüyorum. Durumlar gerçekten üzücü ya. Sinirlerim bozuk, moralim bozuk abi. Neden? Neden? dört yıldır bilgisayar bozulmaz. Hiçbir şekilde bilgisayarın içini bile açmadım. Şimdi bir anda oyun oynarken bir anda kapanıp anakart yanıyor. Neden bu benim başıma geliyor? Neden? Bilgisayarcıya götürdüm. Adam uğraştı, yapamadı. Çünkü anakart hiçbir şekilde hani elektrik vermiyor. Hiçbir şekilde bilgisayar çalışmıyor. Kısa devre yapıyor. Fanlar direkt kısa devre yapıyor, çalışmıyor bilgisayar. Çünkü anakartta bir sorun var. Üzücü gerçekten. Temmuz ayında kanalı açmıştım ve One Piece animesini her pazar günü istisnasız atıyorum. Gerçekten bu animenin bölümlerini istisnasız her hafta atıyordum. Yani geciken en fazla bir iki bölüm olmuştur. O da Dragon Ball veya Gintama videolarıydı. Anime videosu One Piece'in hiçbir şekilde geliş, gecikmedi. Bu gerçekten beni üzüyor ve şimdi sırf bir sorun çıkmasından dolayı benim videoları geciktirmem beni gerçekten üzüyor. Bir ay ara vereceğiz. Üzülerek söylüyorum ki üç gün sonra demiştim ama üç gün sonra olmadı. Bir ay olacak ve yapabileceğim hiçbir şey yok. Çaresiz bir durumdayım yani. Hiçbir şey yok yapabileceğim. Hani benlik bir şey yok gerçekten. Hani durumum olsa gideceğim, yeni bilgisayar alacağım, oturacağım buraya çekmeye devam edeceğim. Ama bu telefon kamerasıyla size çekmek istemiyorum çünkü kalitesiz videolar size sunmak istemiyorum açıkçası. Zaten sesi daha nasıl alıyor bilmiyorum, görüntüye nasıl alıyor bilmiyorum. Kitapları üst üste dizmişim, onun üzerine kamerayı dizmişim. Görseniz zaten bu ne dersiniz? Yanında şampuan falan var. Şampuanın yanına koymuşum. Gerçekten durumum vahim kardeşlerim. Tripod falan da yok, açık konuşayım. Zaten diğer kamerayı da, kamera nerede? Burada. Hı. Normalde bununla çekiyordum ben kardeşlerim. Bunun üzerine bir sürü kitap koyuyordum, öyle çekiyordum. Zaten hani acemi ortamlarda çekim yapıyordum size sırf video çıkarmak için. Ve şimdi hiçbir şekilde bir ay boyunca video çekemeyeceğim gibi gözüküyor. Bu beni gerçekten üzdü ya. Çünkü sizinle zaman geçirmeyi çok seviyordum. Size video çıkarmayı çok seviyordum. Birlikte yorum yapmayı seviyordum. Gerçekten sizleri çok seviyorum kardeşlerim ve herkese Teşekkür ediyorum. Harbiden herkes süper. Tayfa ruhunu bana hissettirdiniz. Bu tayfa ruhunu biz çıkardık ve tayfa ruhunu YouTube aleminde hiçbir şekilde anime kanalı doğru düzgün bulunmuyordu. Bölüm incelemesi yapan, manga incelemesi yapan bir tek biz varız. Gerçekten bu böyle. Ve hani videonun açıklama kısmına şunu yazmıştım. Türkiye'nin ilk shounen tartışma kanalı gibisinden bir açıklama yapmıştım ve gerçekten bunu biz sağladık. Herkese, bütün tayfaya minnetlerimi sunuyorum kardeşlerim. Herkese helal olsun. Çok başarılıydınız. Bu da kardeş yumruğu. Herkesi tebrik ediyorum ve kardeş yumruğuna çakıyorum. Süpersiniz. Gerçekten şu zamana kadar güzel geldik. iki bin aboneye kadar ulaşacağız. Bu abone anlamına gelmiyor. Ben abone olarak kullanmak istemiyorum. Benim kulağıma hiç hoş gelmiyor bu. Onun yerine daha çok tayfa arkadaşı diyorum ve gerçekten iki bine doğru yola çıkıyoruz. Bu iyi bir haber. Kanalı hiçbir şekilde kapatmayacağım. Devam edeceğiz. Zaten ben bu videolardan hiçbir şekilde para kazanmıyorum. Çok da önemli yok aslında bakarsanız para kazanıp kazanmamamın. Ama sizlerle zaman geçirmek bence en büyük onurdur benim için. Bu mükemmel bir şey ve güzel şeylere adımlar atıyoruz. Güzel şeyler başarıyoruz. Japon kültürünü, anime ve manga kültürünü daha çok yayıyoruz ve insanlara hayal gücünü geliştirmelerine daha çok katkıda bulunuyoruz ki bence bunun ben mükemmel olduğunu düşünüyorum. İnsanlara daha çok kurgu gösteriyoruz ve hani animeleri, mangaları daha çok etrafa yaymak ve yalnız hissedenleri anime mangalar hayatlarına katmaları falan bence gerçekten mükemmel oluyor kardeşlerim. Böyle bir zaman dilimine girmek gerçekten kötüydü ama karamsar olmanın hiçbir şekilde anlamı yok. Devam edeceğiz. üç gün sonra demiştim. üç gün olmadı. Bu espri yapmak istemiyordum. üç G bir A. üç gün değil bir ay kardeşlerim. One Piece'te üçte ikiye olmuştu. üç gün değil iki yıl yapmışlardı ve Luffy Marineford'a gidip o şapkasını orada bırakıp fotoğraf çektirmişti ve gazetelerde yayınlamışlardı. Zoro görmüştü antrenman yaparken, Usopp görmüştü, Sanji görmüştü ve şimdi siz de görüyorsunuz üç gün değil bir ay. Bu zaman dilimi içerisinde ne yapacağım? Evet, açık konuşayım. Büyük ihtimalle bol kitap okurum, bir de işe girmeyi düşünüyorum zaten. Onun haricinde bölümleri takip edecek miyim? Hayır, takip etmeyeceğim. Çünkü size video çıkarmadığım sürece bölümleri izlemek veya okumak istemiyorum. Canımı sıktı bu çünkü. Çünkü ben her izlediğim animeyi, mangayı okuyup izlerken sizleri yayınlıyordum. İki tane manga okumuştum on iki bölümlük. Onların inceleme, yani okuduğum anda size incelemesini çektim ve koydum. Ama bunu yüklemedim. Altlarda duruyordu, arşivde duruyordu. Henüz atmadım. Onları atacaktım, onlar kaldı. Yani açık konuşayım, hiç izlemediğim, okumadığım bir şey size yayınlamıyorum kardeşlerim. Bu gerçekten böyle. Şimdi One Piece'e oturup izlemeyeceğim ve yeni çizimler gerçekten mükemmeldi. Gördüm, ufaktan gördüm, izlemedim. Instagram'da falan denk geldi. Konuşmak isterseniz bu arada mesaj atmak isterseniz Steam'den, Instagram'dan, Twitter'dan veya Tumblr'dan ekleyip bana mesaj atabilirsiniz. Birlikte konuşabiliriz kardeşlerim. Aynı zamanda bu Kek Adası arka çizimleri gerçekten mükemmeldi. Sanji'nin Saçı olsun, böyle etraftaki pamuk şekerlerin düşmesi olsun, ortam olsun, atmosfer olsun, yeni ses efektleri olsun, grafikler, çizimler mükemmel işlemişler. Gerçekten güzel. Bu benim gözüme çarptı ve Puding'e karşı Sanji'nin durumu gerçekten mükemmel oldu. Puding mükemmel çizilmiş. Puding'i böyle aşk, aşk, aşkla böyle Puding'e baktım gerçekten ve manga mükemmel ilerleyecek. Çünkü mangadan ufak bir spoiler yedim ama okumadım. Ufak bir spoiler yedim. Herhalde büyük şeyler olacak gibi gözüküyor. Big Mom'u şaşırtan şeyler olacak gibi gözüküyor kardeşlerim. Bu arada bu spoiler'a girmiyor çünkü spoiler'a bir şey vermedim. Sadece ufak bir şey söyledim. Her neyse. Gerçekten üç D değil bir ay. Bir ay sonra görüşürüz kardeşlerim. Bu arada mangayı, bölümleri takip edenler bir ay sonra geldiğim zaman bu kaldığım yerden devam edeceğim. Çünkü seriyi aynı şekilde devam ettirmek istiyorum ve geldiğim zaman Naruto'ya başlayacağız. Naruto'nun her bölümünün live reaction yapacağım. Açık konuşayım. Ve Naruto incelemeleri gelmeye başlayacak kardeşlerim. Ve tabii ki de Bleach'i de unutmayın. Çünkü Bleach'i de izleyeceğim, bitireceğim o zaman gelince. Ve Bleach videoları da gelmeye başlayacak. Her videoya, her seriyi ekleyeceğim. Her seriye değineceğiz. Unuttuğum, geçtiğim, es geçtiğim hiçbir şey olmayacak. Buna emin olabilirsiniz kardeşlerim. İstediğiniz anime, manga olursa aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Gerçekten üzücü ve lanet olsun bir ay video çekmeyeceğim doğru düzgün ve üzülerek söylüyorum bunu. Üzülerek söylüyorum. Size de hiçbir şekilde kalitesiz video çıkarmak istemiyorum. İşimi adam akıllı ve doğru düzgün yapmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Bu bir aylık zaman dilimi içerisinde kendinize iyi bakın ve mutlu olmaya devam edin. Çünkü olumsuzluklar çıktığı sürece mutsuz olmanıza bunlar engel olmasın. Her zaman mutlu olun. Sizleri çok seviyorum kardeşlerim. Kendinize iyi bakın ve iki yıl sonra değil de bir ay sonra görüşmek üzere. Ben de o bir ay içinde herhalde Gia Fossu'yu falan bulurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.